Evet, içinde özel isim geçen atasözü ya da deyim videomuzun ikinci bölümüne geldik. Belki burada sizin isminiz geçiyordur. Ben bazen kendime dışarıdan bir göz olarak bakıp bazen eleştirebiliyorum kendimi ve bu esnada da sıklıkla kullandığım bir deyim var. Deli Raziye gibi deyimi. Yani delice davranışlarda bulunmak. Delilik dediysem akıl hastalığı kısmında değil tabii ki. Çılgınca işler yapan demek. Yoksa ne diye bu yaştan sonra Z kuşağının cirit attığı bir platformda bulunayım ki? Evet, bir diğer deyimimiz atma Recep, din kardeşiyiz. Yani ne söylersen söyle aslında yalan söylediğinin farkındayız anlamında. Sevgili Leyla'lar, bu deyim sizin için. Düttürü Leyla deyimi. Tuhaf, ortama uymayan şekilde giyinmiş olan anlamında. Evet Musa'lar, sıra sizde. Her firavunun bir Musa'sı çıkar. İnsanı zalimce davranan birinden kurtaracak bir kimse her zaman bulunur anlamında kullanılan atasözüdür. Yani bir diğer atasözümüz olan dinsizin hakkından imansız gelirle aynı. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez atasözündeki Hızır yine kullanılan özel isimlerden. Yani yardım hep en çaresiz hissettiğimiz zamanda gelir anlamında. Evet Mahmutlar, şimdi sizinle ilgili deyime geldik. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmut. Şanssız kişiler için söylenir. Videonun sonuna bir Yiğit Özgür karikatürü iliştireceğim. Gülmek hepimize iyi gelir. Videoyu beğenmeyi unutmayın.